Abi kolay gelsin. Arabanı mı temizliyorsun?
Evet. Araba düğümü var ya iç.
Vallahi.
Ha, araba düğümü var. Burada biraz sonra kapanıyor.
Kaça aldın arabayı abi?
Uçardım.
Bir yere mi gideceksin arabayla?
He?
Ön, ön farlarını da sildin mi?
Çiğdem içine.
Aynaları silmemişsin.
Ani çiğdem.
Aynaları aynaları.
Anne böyle.
Sildin mi?
Anne çıktım küçük. Ama buradan bakabilirsiniz.
Sil sil şimdi onları he. Arabayı arada bir temizle abi.
Bayağı bir. Araba da güzel. Açık. Süper. İşte. Şöyle bir arabamı çalıştırayım. İşte.